Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir model anlatacağım. Sıçan dişi dediğimiz bir model. Bundan ben bebek yeleği ördüm. Bakın, çok cici bir bebek yeleği yaptım. altı aylık ve bir yaş, bir buçuk yaşına kadar giyilebileceği bir yelek. Şu anda ben modelin kurumunu yaptım. İnşallah bu modeli şimdi size anlatacağım, Allah izin verirse. Modelimiz dört sıradan oluyor. dört sıradan tamam oluyor modelimiz. Bir düz, bir ters olarak modelimi kuruyorum ilk evvela. İlk önce bir ters, bir düz olarak örüyorum modelimi. Bakın, şu ters gidenleri ters, düz olanları düz örüyorum. Bir ters, bir de düz örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra şu kenar ilmeğimi alıyorum. Modelimi tersten kuruyorum. Ters olanı, bakın bu ters olanı örüyorum. Şu düz olanı, düz olanı bir alt sıradan alıyorum. Alt sıradan alıp bırakıyorum. Düz olanı örüyorum.
Alt sıra bakın bu düz olanı alttan şu ördüğüm bir alt alttan alıyorum. Bir sıra alttan alıyorum. Yani iki sırayı bir örmüş oluyorum. Bırakıyorum. Tersi alıyorum. Tersi örüyorum. Bakın bir alttan alıyorum. Düz olanı bırakıyorum. Bir örüyorum. Düz olanı bir alttan alıyorum. Örüyorum. Düzü bir alttan alıyorum. Düz olarak örüyorum. Tersi örüyorum. Düzü alttan alıyorum. Tersi böyle örüyorum. Düzü bir alttan alıyorum. Modelimizin özelliği sadece bu. Yoksa çok basit ve gösterişli bir model. Düz yüze geldiğimizde buradaki bütün ilmekleri düze çeviriyorum. Hepsini düz örüyorum. Bu sırayı, üçüncü sırayı düze çeviriyorum. Bakın. Arkaya geldiğim zaman ilmeklerimi bu, bu sırada hep ters örüyorum.
Evet. Bakın iki sıra düz ördüm. E, modeli kurduktan sonra modelimizi düze çevirdim. Arkadan ters ördüm. İki sıra düz örmüş oldum. E, bunu isterseniz dört sıra örebilirsiniz, altı sıra örebilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı. Ben iki sıra örüyorum. Çok hoş duruyor. Bu sırada düzü düz örüyorum. Bakın tersi, şuradaki tersi ters örüyorum. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Modelin kurulumu böyle. Bir düz örüyorum, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Modelimiz böyle kuruluyor. Düz düzden bir ters, bir düz örüyorum. Arka sıraya geldiğinde arkadan modelimi kuruyorum. Arkadan bakıyorum. Ters olan ilmeğimi ters örüyorum. Bakın ters olan ilmeğimi ters olarak ördüm. Buradaki düz olan ilmeğimin ördüğüm bir alttan alıyorum. Bakın şimdi bir alttan alıp düz örüyorum. Bırakıyorum. Tersi ters olarak örüyorum. Bu düze çevirdiğim ilmeği bakın en alttan alıyorum. Örüyorum ters olarak, düzü alttan alıyorum. Tersi ters olarak örüyorum. Tersi ördüm. Bu düzü alttan alıyorum. Ters ördüm. Düzü alttan aldım. Ters ördüm. Düzü alttan aldım.
Sırayı böyle tamamladıktan sonra diğer düz yüzde ilmelerimizi tamamen, dediğim gibi dört sıradan meydana geliyor. iki sıra düz örüyorum. Modelimi kurduktan sonra ilmelerimi düze çeviriyorum. Arkadan ters olarak örüp geliyorum. Ondan sonra bir ters bir düz yapıyorum. Bir ters bir düz yaptıktan sonra düz yüzünde arkadan düz olan ters olan ilmeği ters örüyorum. Düz olan ilmeği içten bir alt sıradan alarak örüp devam ediyorum. Düz yüze geldiğimde ilmelerimi tamamen düze çeviriyorum. İlm modelim böyle devam edip gidiyor. Şu aradaki siz boşlukları şu düzü istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz ama iki sıra çok güzel oluyor. Ee, bu beyaz modelimde de aynı şekilde. Bakın burada da iki sıra kullandım. Ee, örecek olanlara kolay gelsin. Kanalımı seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.